Değerli meslektaşlarım, Bir Karar Bir Konuk programında yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi'nin kararını anlatacak meslektaşımız, ee, sevgili stajyer avukat Merve Şen. Ee, kendisi e, güzel bir karar seçti. Sizler için yararlı olacağını düşünüyoruz. Üzerinde konuşurken de e, sık karşılaşılan durumlardan biri olduğunu düşünmüştük. Sevgili Merve, kararı anlatmaya başlamadan önce e, sana bir sorum var izninle. Stajyer avukat olarak çok mutlu olduğun ya da çok zorlandığın, unutamadığın bir anın var mı? Varsa bizimle paylaş.
Çok zor bir soru. Ee, ilk büroya başladığım hafta önüme gelen işte koruma tedbiri kararı ile alakalı bir dilekçe yazılması gerekiyordu. Bu çalışmamızın üstüne geri dönüşünü aldığımda o mesleki tatmini hissettim. Bu benim için güzel bir deneyim oldu.
E, o zaman karara istersen başlayalım. Sendeyiz Merve.
Karar, davacı eşin davalı eşten devrettiği aile konutunun tapu iptal tescilini ve aile konutu şerhinin konulmasıyla alakalı. Türk Medeni Kanunu yüz doksan dörde göre aile konutunu diğer eşin açık rızası olmadan devredilemez, kira sözleşmesi feshedilemez ve aile konutu üzerindeki haklar sınırlandırılamaz. Aile konutu şerhinin konulmuş olması veya konulmaması bir şart olarak öngörülmemiştir. Aile konutu şerhi konulduğu için aile konutu olmamakta, aksine aile konutu olduğu için şerh konulabilmektedir. Burada esas olan e, aile konutu şerhi değil, evlilik birliği içerisinde eşlerin evlilik birliğini devam ettirdikleri konutu korumak, evlilik birliğini korumaktır. Konulan şerh kurucu bir şerh değil, açıklayıcı bir şerh niteliğindedir. Aynı zamanda bu hüküm de emredici niteliktedir. Dolayısıyla eşler haklarından feragat edemez ve eşlerin anlaşmasıyla bu haktan vazgeçilemez. Aynı zamanda üçüncü kişiyle olan hukuki işlemlerde de üçüncü kişinin iyi niyetli olmasının bir önemi yoktur. Türk Medeni Kanunu madde yüz doksan üçte eşlerin hukuki işlem özgürlüğü tanınmıştır. Ancak yüz doksan dört ile beraber eşlerin birbirleriyle ve üçüncü kişilerle yaptığı hukuki işlemlere sınırlandırma getirmiştir. Buradaki amaç da aile birliğinin korunmasıdır. Burada en önemli konu açık rızanın bulunmasıdır. Açık rızanın şekli öngörülmemiştir. Şekil öngörülmediği için sözlü olarak dahi rıza izin verilebilir. Ayrıca iznin belli bir hukuki işlem için verilmesi gerekir. Genel olarak bir e, izin verilmesi mümkün değildir. Eşlerin aile konutu içerisinde evlilik birliğini güçlüğe düşürecek şekilde e, tek başına bir işlem yapılması e, mümkün değildir.
Eşlerden birinin açık rızası olmadan diğer eş aile konutunu devredemez, kira sözleşmesini feshedemez ve aile konutu üzerindeki hakları sınırlandıramaz. Yargıtay burada da açık rızası olmadan haberi olmayan eşi koruma altına almıştır. Diğer eşin açık izni olmadan, açık rızası olmadan eşler aile konutunu devredemez, kira sözleşmesini feshedemez veya aile konutu üzerindeki hakları e, sınırlandıramaz. E, kararda geçen olay çok sık karşımıza çıkan bir durumdur. Yargıtay'ın bu duruşu bizim için önemlidir.
Çok teşekkür ederiz Merve. Gerçekten söylediğin gibi önemli ve yararlı bir karardı. O zaman başka bir karar konukta görüşmek dileğiyle değerli meslektaşlarım.